Çok şehitler verdik, çok canlar verdik. Herkes şimdiki nesil kolay zannediyor ama kolay gelmedik. Bu konuda canlarını veren 253 tane şehidimiz var. Bir tanesi benim korumam ve şoförüm Hasan Gülhan.
Turgut Aslan biz 15 Temmuz'da dik duruşuyla, korkusuzluğuyla, imanıyla tanıdık. Ama öncesinde daha 15 Temmuz olmadan önce mücadeleye ilk başlayanlardan zaten hedef olarak seçilmesi de oradan kaynaklı oluyor.
Her Türk evladının, her bu memleketin çocuğunun 800 bin kilometre kare bu güzel vatanın hür ve bağımsız olması, her türlü içeriden ve dışarıdan ihanet şebekelerine fırsat vermeden ayakta kalması için bilinçli olması, bir ve beraber olması adına bunu şehitler anıtımızı burada sembolize edebilmek için bunu burada kurduk. Ve bunu da tüm şehit yakınları, gazi yakınları adına burada tüm şehitlerimizin anısına ithaf ediyoruz.
Ben 15 Temmuz gecesi hem babamı hem eşimi şehit verdim. İki kız kardeşim de o gece gazi oldular. O gece herkes cennet vatanımızın bölünmez bütünlüğü, dinimizin devamı, milletimizin refahı için vatan, millet, bayrak diyerek canlarını hiçe sayarak çıktılar hainlerin karşısına.